Özel Medicabil Hastanesi'nden herkese mutlu günler değerli izleyenler. Birlikte Sağlıkla programı ile bir kez daha karşınızdayız. Bugün kalp hastalıklarında beslenmenin rolü, beslenmenin önemini vurgulayacağız. Kardiyoloji uzmanı Doktor Hakan Bahadır'la birlikte. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Ee, hocam bu konu özellikle böyle belirli zamanlarda çok ön plana çıkar. Mesela kalp hastalığı denildiği zaman akla ilk olarak kolesterol gelir ve kolesterol deyince de et tüketimi, yağ tüketimi bunlar çok göz önündedir. Kurban Bayramı da yaklaşıyor ve bu konu mutlaka gündeme alınacak. Bizler de öncesinde bu konuyu konuşalım istedik. Günü geldiğinde tekrar ele alırız zaten mutlaka hocam. Daha önce sizinle yaptığımız programlar inanılmaz verimliydi. Çok da güzel bilgiler verdiniz hocam bize. Dilerseniz bugün o so- keyifli sohbetimize devam etmiş olalım. Ee, kalp damar hastalıklarında beslenmeyle, beslenmenin önemiyle ilgili girizgahınızla başlayalım programa. Buyurun hocam.
<laughs> Teşekkür ederim. Sağ olun. Tekrar böyle bir toplantıda beraberiz.
Hı hı.
Ee, dinleyenlerimize de iyi günler diliyorum. Ee, şimdi tabii yani can boğazdan mı gelir yoksa can boğazdan mı gider?
Hı hı.
Ee, bu hep böyle bir şeydir, kontrasttır ama ikisi de doğru.
Tartışma konusu.
Beslenmeden, yani beslenme olmadan, dışarıdan besin almadan hayatımızı sürdürmemiz mümkün değil. Ama yanlış beslenme, kötü beslenmede devamlılık gelirse ve çok yapılırsa bu sefer de boğazdan gider. Yani can da boğazdan gider.
Hayatımıza mal olabilir.
Yani bu sefer de bir takım hastalıklarla canımızı kaybedebiliriz veya çeşitli hastalıklara yakalanabiliriz.
Hı hı.
Ee, tabii ki beslenme çok önemli.
Elbette, kesinlikle.
Evet.
Dolayısıyla bizler de bugün tüm detaylarına elimizden geldiğince, süremiz yettiğince gireceğiz zaten. Fakat hocam genel itibariyle kalp damar hastalıklarındaki risk faktörlerini değerlendirmekte fayda var diye düşünüyorum. Ee, bu genel hatlarıyla, genel alterde risk faktörleri nelerdir hocam?
Şimdi tabii kalp damar sağlığı üzerinde zaten klasikleşmiş bilgiler ve çoğu halkımızın, dinleyenlerin de bildiği şeyler var. Bunları hep aslında tekrarlıyoruz.
Hı hı.
Ancak kalp damar sağlığında en önemli risk faktörleri şunu şöyle sıralayabiliriz. Bir kere genetik faktörler. Yani aslında değiştirebildiğimiz faktörler var, değiştiremediğimiz faktörler var. Değiştiremediğimiz faktörlerden işte birincisi yaş mesela. Yaşla birlikte hepimiz de damar sağlığımızda bozulmalar başlayacaktır. Özellikle erkeklerde işte ellili yaşlardan sonra, şey kırk kırk beşli yaşlardan sonra, kadınlarda da menopoz sonrası ellili yaşlardan sonra bu şey hızlanır.
Hı hı.
Yani damar sertliği dediğimiz damar yapısındaki bozulmalar hızlanmaya başlar. İkinci bir faktör de genetiktir. Yani genetiği de değiştiremeyiz.
Evet.
Çünkü yani ailemizde hastalar bazen söyler, işte benim ailem, e, sülalem kalpten kırılıyor doktor bey, herkes kalpten öldü. Şöyle, gençler de vardı, yaşlılar da vardı. Yani genetik faktörler e, yoğun olan, yani kalp damar hastalığı konusunda maalesef bize miras kalıyor.
Evet.
E, onu da değiştiremeyiz.
Hı hı.
Ama değiştirebildiğimiz risk faktörleri var. Nedir? İşte spor yapma, egzersiz yapma, e, efendime söyleyeyim beslenme alışkanlıklarını düzenleme, sigara içmeme gibi.
Hı hı.
Bunları biz değiştirebiliriz.
Kilo.
Kilo verme tabii onun gibi ama e, işte şeker zaten birazdan da gireceğiz.
Evet.
Yani bu beslenmeyle alakalı olan faktörler aslında bunlar hep iç içe geçmişler. Yani ileride bir tansiyon hastalığına yakalanma, şeker hastalığına yakalanma gibi, obezite, kolesterol yüksekliği, bunlar hep risk faktörleri.
Hı hı.
Yani damar sağlığı üzerinde önemli risk faktörleri ve bu risk faktörlerinin çoğunda aslında beslenme var.
Evet.
Temelinde beslenme var. Ta çocukluk yaşlarımızdan gelen bir durum bu.
Hı hı.
Ee, aslında bunu da değiştirmemiz gerekiyor. Çağımızın maalesef e, şeyidir bu, belasıdır.
Evet.
Ben buna bu risk geçen konuşmamızda da söylemiştim. Organize suç şebekesi diyorum. Yani bu faktörler e, maalesef ileride bize damarımıza e, şey yapacak, etkileyecek, damarlarımızı etkileyecek hastalıklara yol açıyorlar.
Evet, çok haklısınız hocam. Ee, konuşmanızda da belirttiğiniz gibi bu bir alışkanlık. Değiştirilebilir faktörler var, değiştirilemeyen faktörler var. Aileden gelen bazı genetik miraslar mevcut ama aileden gelen alışkanlığı değiştirmek mümkün, değil mi?
Evet, tabii ki.
Ee, özellikle obezitenin, metabolik hastalıkların önüne geçebilmek adına, kalp damar hastalıklarının önüne geçebilmek adına beslenmemizi düzenli ve sağlıklı gerçekleştirmemiz Çok önemli elzem durumlardan bir tanesi. Peki hocam, şimdi konu yeri gelmişken de sormak istiyorum. Siz gayet güzel açıkladınız ama eklemek istediğiniz varsa diye tekrar yönlendirmek istiyorum size sorumu. Ee, sağlıklı beslenilmediği takdirde e, kalp hastalıkları sıralaması yapacak olursak hangi hastalıklarla karşılaşabiliriz?
Tabii en önemlisi e, kalp damar sağlığı. Yani
Evet.
damarlarımızın ilerleyen yaşla birlikte ve kötü beslenmeyle birlikte e, sağlığının bozulması, aslında en önemlisi elastikiyetini kaybetmesi.
Hı hı. Bunu hep vurguluyorsunuz.
Evet, yani damarlarımız gençken, çocukken e, elastiktir, e, flexible'dır.
Evet.
Yani bir bahçe hortumunu düşünün. Yeni almışsınız, evinizin gölgesinde, köşesinde yeni. Bunu bükersiniz böyle, elastiktir ama biraz güneşte bırakın. Yıllar geçsin üstünden, bahçe hortumu yaşlansın. Ne olacak? Kırılmalar, çatlamalar başlayacak.
Evet.
İşte damar yapımız da böyle.
Evet.
Bizim bu damar yapımız ta çocukluk çağlarından itibaren etkilenmeye başlıyor. Yani şimdi bugün çağ, yani eskiden eski nesiller, babalarımız, annelerimiz, dedelerimiz, ninelerimiz hep doğal besinlerle, e, topraklarından elde ettikleri e, organik besinlerle beslendiler. Hiç katkı maddeleri, trans yağ neymiş, yok efendim nişasta bazlı şeker neymiş bilmezler.
Hı hı.
Doğal beslendikleri için bugün bazen diyoruz ya işte aa ne kadar uzun yaşıyorlar, işte bak doksan yaşında pırıl pırıl, hep bu.
Eski toprak deriz hatta, değil mi?
Siz tabii ne kadar, bakın bu daha önce de söyledim, kimlikteki yazan yaşınız önemli değil sizin.
Evet.
Damar, ya, damar yaşınız ne kadar? Siz o kadar gençsiniz.
Hı hı. Evet.
Küçük yaşlarda, orta yaşlarda damar yaşınız yaşlanmış da olabilir. O zaman siz çok yaşlısınız. Ama seksen yaşında damar yaşı düşük olan kişiler çok daha pırıl pırıl dolaşırlar. Yani işin temelinde küçük çağlarımızdan gelen beslenme alışkanlıkları, çevresel faktörler, gelişme. Şimdi bakıyorsunuz çocuklar, gençler apartman içlerinde, beton içlerinde, oyun alanları doğru dürüst yok. İşte hareket yok. Beslenme fast food. Evde yaptığımız annemizin köftesi deriz. Hop hamburger köftesi tercih edilir.
Hı hı.
Böyle bir alışkanlığa gidildi. O fast foodların içinde kullanılan, işte onlara gene geleceğiz de yani soslardan tutun kızartma malzemelerine kadar hepsi de katkı var. Dolayısıyla çocukluk çağlarından aldığımız bu beslenme terbiyesi ve yanlış beslenme ileride de bizi devam ettiriyor yani bu alışkanlığımızı ve damar yapımız bozulmaya başlıyor bizim yani.
Evet.
Damar yapımız o katkı maddeleriyle, yanlış e, besinlerle bozulmaya, eskimeye, çatlamaya buruş. Ha nedir bunun getirisi? Çağımızın sorunu, en büyük ölüm nedeni.
Hı hı.
Kalp damar hastalıklarından ölümler, kalp krizleri, da ani damar tıkanmaları. Sadece bu tabii ki hedef kalp değil, beyin damarlarımız var, ayak damarlarımız, böbrek damarlarımız, hepsi hedef. Bütün bir e, damar şebekesi vücudumuzda birbiriyle alakalı, ilintili.
Evet.
Dolayısıyla küçük yaşlardan itibaren bizim doğru beslenmemiz, hareket etmemiz gerekiyor. Ama şimdi izleyenler de diyecek ki doktor böyle diyorsunuz ama iki aydır evde, şey iki yıldır evdeyiz, kapandık. E, evet maalesef bu e, daha son şeyimizin şanssızlığı.
Hı hı.
E, bu maalesef virüs yüzünden e, işte evlere kapanıldı, bir yerlere gidilemedi, doğaya çıkılamadı, insanların morali bozuldu, oturduğu yerden e, işte beslenmeler başladı, hareketsizlikten kilolar alındı. Bugün aşağıda polikliniğe gelen hastaların çoğu işte hocam biz işte böyle olduk, ben böyle değildim, kaç kilo aldım. İşte bu da geçecek. Tabii ki pandemi de böyle uzun yıllar devam etmeyecek. Geçecek, normal yaşantıya döndükçe bizim de hayatımızı planlamamız gerekir.
Evet, hocam pandemiyle mücadele ediyoruz dediğiniz gibi ama e, ben biraz da bahane olarak görüyorum. Yani evet pandemi var, evlerimizdeyiz ama evde dahi hareket etmek söz konusu sonuçta, değil mi?
Evet, tabii, tabii.
E, sürekli o kanepede oturmak yerine biraz hareket etmek, biraz belki koridorda yürüyüş yapmak, biraz belki ev işi yapmak, bunu kadın ya da erkek ayırt etmeksizin söylüyorum.
Tabii. O ev işi deyince hemen bir anda bakıyorum, hemen bir böyle bir <laughs> ortak aradık galiba.
<laughs>
<laughs>
Gibi alışkanlıklarla aslında hayatımızı sağlıklı idame ettirmek söz konusu. Bir de işin içine sağlıklı beslenme girince, şimdi yine pandemi e, sebebiyle denecek ama evde yemek yapma fırsatı bulamıyoruz, bilgisayar başında çalışıyoruz, o zaman dışarıdan fast food siparişi veriyoruz da kabul etmemek gerekiyor.
Tabii.
Evimizde kendimiz temiz, e, hem güvenilir temizlik açısından, hijyen açısından hem de sağlıklı gıdalar tüketirsek aslında yine bu süreci en verimli şekilde atlatacağız diye düşünüyorum. Kötüyü iyiye çevirmek diye düşünüyorum yani. Dolayısıyla hocam şimdi fast food ürünlerinden bahsetmişken, etten bahsetmişken yine aklımıza dediğimiz gibi doymuş ve doymamış yağlar, zararlı yağlar geliyor. Bunlardan bahsederken de kolesterolü es geçemeyiz. Dolayısıyla kolesterol nedir hocam?
İşte tabii.
Çok sık duyduğumuz bir tabir.
İşte hayatımızın bir parçası. Bütün hastalar merak eder.
Evet.
Kolesterolüm hocam yüksek çıktı. Kolesterolümün iyisi var, kötüsü, hangisi iyi, hangisi kötü falan gibi böyle.
Evet.
Tabii kolesterol aslında tabii e, hücrelerimiz için bir yapı taşı, bir protein. Ama e, bu yani organizmaların, vücudumuzun kolesterolü e, kullanma e, şeyleri, alışkanlıkları veya kapasiteleri çok farklı.
Hı hı.
Bazı insanlarda e, zararlı partiküller, yani bu kolesterol artıkları dediğimiz e, küçük e, partiküller, zararlı kolesterol dediğimiz, e, lipoprotein dediğimiz bu proteinler e, kanda çok birikir.
Hı hı.
E, bu biraz da genetik faktörler ve kolesterolü kullanmakla ilgili bir şeydir, öğütmekle ilgili bir şeydir. Dolayısıyla e, Bazı kişilerde kolesteroller aslında hani belki beslenmesine çok dikkat etmese bile düşük seviyede kalabilir ama bazılarında beslenmesine çok dikkat etmesine rağmen yüksek seviyelerde gezebilir. Bu tamamen kolesterol metabolizması ile ilgili bir şey.
Hı hı.
Kanda gezen yapı taşıdır aslında, bir proteindir ama bunun artıkları, partikülleri ve zararlı olanları da var. Bir kısmı da iyi bunların. İyi kolesterol diyoruz. Ben onu şöyle söyleyeyim, ben akılda kalsın diye. Ee, L D L kolesterol, yani lanet, baş harfinden akılda kalsın. Kötü kolesteroldür L.
Hı hı.
Hayırlı olan da H D L'dir. H harfinden aklımızda kalsın.
Hayırlı ve lanet kolesterol.
Hayırlı. Mesela bu iyi kolesteroldür. Bu hayırlı kolesterol, kolesterol hayırlısı da var yani. Dolayısıyla bunun yükselten nedir? Ee, doymamış yağ asitleri, demin bahsettiğiniz gibi, yani doymamış yağlardan beslenme, dedim zeytinyağı veya omega üç gibi veya işte buna benzer yağlar H D L'yi yükseltebilir, yükseltir veya egzersiz, kilo verme.
Evet. Hı hı.
Bunları H D L dediğimiz hayırlı kolesterolü yükseltirken doymuş yağlar dediğimiz, yani doymuş yağdan kastımız da şu, oda ortamında, sıcaklığında veya işte tabaklarımızda kışın görürüz, yemek yerken donar yağ.
Evet.
Bu doymuş yağdır. Tabakta donan yağ. Katılaşır. Bu ne de vardır? Et ürünlerinde, süt ürünlerinde gibi bunlarda vardır. Hayvansal yağlarda vardır. Ve bunlar zararlı. Bunlar da kötü partiküller. Lanet dediğimiz kötü kolesterol şeylerini yükselten e, yağlardır.
Hı hı.
Ve H D L'yi de, yani iyi olanı düşüren yağlardır. Dolayısıyla biz beslenirken, yağ, yani yağ kullanırken ne yapacağız? Özellikle yemeklerde kullandığımız işte ya da tükettiğimiz yağların doymamış dediğimiz işte sıvı yağlar, özellikle zeytinyağı başta olmak üzere bunları tüketmemiz gerekecek.
Evet.
Ee, tabii ki insan hayvansal yağlar da tüketecektir. Ee, işte ama bunu mümkün olduğu kadar az yapmamız lazım. Ee, etin o yağlı kısımlarını ayırmamız lazım.
Hı hı.
Ee, çünkü bunlar damarın içerisinde kolesterol yükünün artmasına, dolaşım sistemi içerisinde ve damarların e, eskimesine, plaklanmasına yol açan faktörlerden biri.
Evet. Kuyruk yağı istemiyorsunuz değil mi hocam?
E, kuyruk yağı gibi, işte tabii tabii kuyruk yağı dediğimiz o işte tamamen hayvansal yağlar.
Hı hı. Hı hı.
E, bunlar e, bu şeyi yükü arttırırlar. E, yük artarsa ne olur? Damar içerisindeki bu kötü partiküllerin, kötü kolesterolün bu zamanla e, damarın bozulmuş, çatlamış kısımlarından içeri damarın altına doğru girerek orada birikimlere, plaklaşmalara ve bir takım reaksiyonlara yol açıp orada damar altında e, bir plağın büyümesine yol açıp ileride de damarı tıkayan önemli faktörlerden biridir bu.
Evet.
Dolayısıyla bu damar tıkanıklığı olan hastalara biz deriz yani kolesterol düşük olsun, kolesterol yükünüz damarın içinde düşük olsun. Bu, ayrıca çoğuna da bunların ilaç veririz düşürmek için.
Hı hı.
Yani kolesterol bizim için önemli bir şey. Kalp damar sağlığında bu gösterilmiş, yani buralara toplanan kötü e, menşeli kolesterolün buralarda toplandığı belli.
Evet. Hocam şimdi kuyruk yağından bahsetmişken şu konuyu da es geçmeyelim istiyorum. Zamanında Canan Karatay da e, kolesterolle ilgili, daha doğrusu doymuş yağlarla ilgili kuyruk yağı olarak altını çize çize bunu mutlaka tüketmelisiniz. Vücut sağlığı için bu gerekli dedi. Bunu neye istinaden söylemiş olabilir? Çünkü zararlarını dinliyoruz şu anda sizden.
Bu tam doğru bir şey değil. Yani dedim, demin de söyledim ya size, yağların e, öğütülmesi, kullanılması her bünyede farklıdır.
Evet.
Yani aslında tabii ki yağ, yani lipoproteinler, protein ve yağlar tabii ki bizim yapı taşları almamız gereken besinler.
Hı hı.
Özellikle büyüme çağında çocukken almamız gereken besinler. Ama e, şimdi kişisel bunu değerlendirmek gerekir.
Tabii ki.
Hastalıklara göre değerlendirmek gerekir. Damarların her tarafı tıkanmış, kalp krizi geçirmiş, stent takılmış, anjiyo olmuş, felç geçirmiş, biraz yaşı ilerlemiş, yanında şekeri, tansiyonu olan birine de ya sen kuyruk yağı ye, kelle paça ye diyemezsiniz.
Diyemezsiniz. Asla.
Ha belki bunların içerisinden kolesterol şeyini, metabolizmasını kullanan, kolesterol öğüten genetik bünyeler olabilir. Ama bunlar bir genelleme içine sokmamak lazım.
Aynen öyle.
Yani biz genelde özetle şöyle söyleyeyim, hani damar tıkanıklığı ispatlanmış kişilere bunların yenilmesini biz tavsiye etmiyoruz.
Evet. Evet. Ee, peki hocam şimdi dilerseniz damar, kalp damar hastalıklarından korunmada beslenme dedik. Zaten ana başlığımız bu. Dolayısıyla beslenmede e, önerileriniz neler? Biraz da onlara girelim.
Tabii.
Yağı azaltın dediniz, değil mi?
Tabii. Tabii yani şimdi şöyle, bizim ülkemiz aslında <laughs> yani mutfak konusunda, kuzin, kuzin yani kuzin yemek konusunda çok zengin.
Buyurun. Çok.
Yani ülkemizin her bölgesinde ayrı bir mutfak var.
Kültür var.
Yani kültür çok farklı.
Hı hı.
Bizim kardiyologların veya kalp damarla uğraşan kişilerin en sevdiği diyet rejimi Akdeniz mutfağı ve Akdeniz tipi beslenme dediğimiz beslenmedir.
Şüphesiz.
Bu çok iyidir. Bol zeytinyağlı, sebze ve meyvelerin hakim olduğu, deniz ürünlerinin özellikle işin içine girdiği beslenme kalp damar sağlığı açısından çok daha önemli. Ama ülkemizin doğusuna veya güneyine gittiğiniz zaman veya güneydoğusuna gittiğiniz zaman orada biliyorsunuz yani ciğerler, kebaplar havada uçuşuyor.
Eyvah eyvah.
Yani bu da vücut, <laughs> bu da vücudumuza bir tabii ki yük getiriyor.
Bir de yanına karbonhidrat hatta. Çok.
Yani sağlıklı beslenmede, kalp damar hastalığı açısından sağlıklı beslenme dediğimiz zaman bizim anlayacağımız yapılabildiği kadarıyla e, Akdeniz tipi mutfak yapmak, onu tüketmek.
Hı hı.
Tabii biz hani onu da söylüyoruz ya, yemek için mi yaşamalı, yaşamak için mi yemeli? Aslında e, yaşamak için hani az tüketmemiz lazım.
Yemeli. Evet.
E, çok böyle karnımızı doyurmadan, e, işte öğünlerimize dikkat ederek, çok uzun süre aç kalmadan, e, atıştırarak ama de faydalı şeyleri tüketerek e, bunu sağlamamız lazım. Yoksa bunlar bize ileride böyle damar tıkanıklığı şeklinde geri dönüyorlar.
Ama hocam sonuçta e, yedi bölgesi var ülkenin ve bu yedi bölgede de dediğiniz gibi farklı yemek kültürleri söz konusu.
Evet. Evet, evet, evet.
Siz sadece diyorsunuz ki Akdeniz mutfağı tüketilsin.
Yani onu seviyoruz biz tabii ki.
Elbette, elbette en sağlıklısı, en tercih edilmesi gereken şey bu. Ama bazı coğrafyalar var ki etsiz mümkün değil, doymuş hissetmiyor kendisini.
Evet, evet, evet.
Şimdi o kültürü komple değiştirmek söz konusu değil. Dolayısıyla şunu e, rica edebilir miyim hocam sizden? Haftada kaç gün et tüketilirse yine kalp sağlığını e, olumsuz yönde etkilemez kişi.
Ya ben onu böyle çok hani rakamsal veya günsel sevmiyorum. Yani genel konuşmak lazım.
Ha, peki. Azaltmak lazım diyoruz.
Mesela şeyi de sevmiyorum ben. İşte hani gidersiniz arkadaşlar size der ki işte şu öğün bir kibrit kutusu kadar peynir, iki tane zeytin, yanında bir tane roka, öyle bir şey yok. Yani şimdi ben onu uygulanabilirliği yok. Onu belki bir hafta on gün bir, bir ay uygularsınız. Ama genel benim hastalarıma yaptığım öneri, kardeşim et mi yiyeceksin?
Hı hı.
Kırmızı et canın çekti. Tamam, sofranda bulabiliyorsan, yiyorsan bunun yağlı kısımlarını yememeye çalış.
Hı hı. Evet.
Şapur şupur o yağ kısımlarını ayır.
Evet.
Ekmeğini o şeylere bandırma. Yani kırmızı kısmını, et, yağsız bölümünü tüketeceksin.
Evet.
Tabii ki insanın canı çeker ki, hangimizin canı çekmiyor? Yani yemek isteriz. Yani işte Bursa'nın bir İskender'i var.
Hı hı.
İşte cazur cuzur yağlar geliyor falan. Hani tamam, o her zaman yapılacak bir şey değil ama insanın canı çeker. Yağsız bölümlerini tüketip e, bunu da tabii ki haftanın her günü, her öğüne yayamazsınız yani bu tarz bir beslenmeyi.
Elbette. Hı hı.
E, bizim şeyimiz bu. Çok bir kalıba sokmadan böyle genel anlamda dokunuşlarla hastaları küstürmeden, yani çünkü size söyler ama gerçekliği yoktur.
Yapmaz. Evet. Küstürmeden alıştırmak.
Yani e, tabii ki işte bu, bu tarz bir beslenmeyi biz öneriyoruz. Bir de şimdi yani işte demin o konuya girdik. Yani ortalık çok kötü oldu. Çok katkılı besin var yani.
Çok.
İşte trans yağlar kullanıyor, ona hiç girmedik yani. Mesela bazı yağlara müdahale ediliyor.
Evet, evet, evet.
Hidrojenizasyon bir takım şeylerle trans yağ elde ediliyor. Margarin onlardan biri.
Hı hı.
Mesela margarin çok tehlikelidir yani. Hatta dikkat ederseniz dolapta margarini açtığınız zaman üstü bir sararır. Sarı tabakası vardır.
Evet.
Çok zararlıdır yani o.
Evet.
Ee, bir takım fast foodlarda özellikle ve E, marketlerde satılan o çocuklarımızın çok sevdiği atıştırmalık abur cubur dediğimiz şeylerin içerisinde hep trans yağlar var.
Cipsler. Hı hı.
Yani trans yağlar pişirilir, pişiriliyor, muamele ediliyor. Bunlar çok e, vücuda çok zararlı. Yani sadece kolesterol dengesi için değil.
Tabii ki.
Onkolojik sorunlara yol açabilirler yani kanserleşme. Yani bugün biliyorsunuz yani ülkemizde de kanser olaylarında çok patlama var.
Evet, maalesef.
Yani klinikler dolup taşıyor. Neden? Çünkü hep beslenme alışkanlıkları, işte G D O'lu ürünler, işte en son dün haberlerde seyrettik nişasta bazlı şekerin müsaade, biraz bir kısmından müsaade edilmesi, yani nişastadan yapılan şeker çok zararlı bunlar.
Hı hı.
Yani e, bizim aslında ulusal bir politika almamız lazım. Yani başka ülkeler bunları yapmaya çalışıyorlar. Yani ulusal bir politika belirlemeleri lazım. Katkısız, daha organik, e, tohumların belli yerlerden alındığı. Yani o kadar karıştı ki, yani bugün e, işte yediğiniz şeylerdeki e, organik diyemiyorsunuz. Yani çok oynanmış genetiğiyle. E, Antalya'dan İstanbul'a sebze meyve gelirken yani büyümeye devam ettiği söyleniyor kasalarda. Şimdi düşünün.
Hı hı. Hı hı.
Yani şimdi öyle bir çağda yaşıyoruz ki e, bu beslenme genetik e, şeyliği bu sebze meyvelere, yemeklerimize de gelmiş durumda.
Bu mümkün mü normalde? Hı hı.
Dolayısıyla ulusal politika, politika belirleyip e, marketlerimizden, restoranlarımızdan bu tür ürünlerin e, belli bir standartize edilmesini sağlamak lazım.
Evet.
E, ama işte dediğim gibi genel olarak biz çok daha organik, bildiğimiz, e, çeşitleri belli olan şeyleri tüketeceğiz.
Evet.
Tabii işin içinde sadece beslenme yok. Hep onu da söylüyorum. Yani sigarası var, aşırı alkol tüketimi var. Alkol de mesela çok tüketildiği zaman her yani o metabolizmayı bozar.
Hı hı.
Yani dolayısıyla bunları yaptığımız sürece, dikkat ettiğimiz sürece o bahsettiğim güzel damar yapısını sağlamış oluruz yani.
Elastikiyeti devam eder kar-, e, damarlarının. Peki hocam, kalp dostu besinlere de, e, girelim istiyorum. Bu konuyu da mutlaka konuşalım istiyorum. Şimdi izleyicilerimiz mutlaka soracaktır. Tamam hocam ama kalbimize ne iyi geliyor? Hangi besinlerle beslenelim diye mutlaka vardır akıllarında bu soru işareti. Bu arada hocam teşekkürler geliyor size detaylı açıklamanız için.
Sağ olsunlar.
<laughs> Mesela hocam vücudumuza çok yararlı olduğunu bildiğimiz bir besinle başlayalım.
<laughs>
Sarımsak.
Tabii.
Sarımsak birçok, e, şeye iyi gelir. Hatta Covid döneminde sarımsak yutulması gerektiği de söylenmişti, e, immün sistemini güçlendirmek adına. Kalbe nasıl bir yararı vardır sarımsağın?
Şimdi sarımsağın tabii çok eski bilinen bir besin.
Evet.
Yani tansiyonu olan <laughs> hastalar özellikle klasik tansiyon düşürücü etkisinden dolayı sarımsağı bol bol tüketirler bazı hastalarımız.
Evet, evet. Hı hı.
Hatta son dönemlerde bunun sanayi işi bir takım böyle özlerini elde edip şey yapan, e, böyle sıkıştırıp e, tablet halinde, konsantre halde sunan şeyler de, ürünler de görüyorum sağda solda.
Konsantre hale getirip.
Sarımsak tabii çok faydalı vücuda, yani müthiş, e, özellikle damar sistemine, da, e, işte damar yapısına, tansiyon düşürücü etkisi, damar genişletici etkisi. Sarımsağı bol bol kullanmamız, bol bol tüketmemiz gerekir.
Evet.
E, tabii koku e, faktörlerini de bir tarafa <laughs> düşünerek.
<laughs> Onu da, onu da ekarte etmek için maydanoz çiğnemenizi ben şahsen öneririm diyeyim.
Evet. Evet, maydanoz dediniz mesela. Kalp dostu besinler bunlar.
Değil mi? Çok faydalı.
Maydanoz, antioksidan, roka.
Yeşilliklerin çoğu değil mi hocam?
Tabii.
Hatta hepsi.
Yani e, çok bol bu yeşillik şeyleri tüketmek e, damar sağlığı açısından çok önemli.
Hı hı.
E, onu hep söylüyoruz. Yani iyi bilinen e, işte organik bazlı sebzeler ve meyveleri tüketmek. İşte bunlar maydanoz olur, sarımsak olur, roka olur, e, marul olur, havuç.
Hı hı.
Mesela şey çok faydalı. Yani bu e, ne derler ona, mor renkli şeyler, e, gıdalar, sebze olsun, meyve olsun, hepsi çok faydalı.
Gıdalar, besinler, meyve, sebze. Hı hı. Hı hı.
E, bunlar tabii kalp sağlığı, kalp dostu şeyler. Kullanılacak yeni bir zeytinyağı olması.
Evet.
En azından o bulunamasa bile bir takım işte fındık veya soya yağlarının kullanılması. E, fındık yağı özellikle ülkemizde de e, fındık bölgesi olduğu için önemli.
Hı hı.
E, ama çok fazla dediğiniz gibi tereyağı, kuyruk yağı ve margarine girmemek gerekiyor. Trans yağlardan mümkün olduğu kadar uzaklaşılması şart bir kere.
Evet.
Yani e, ve bunların tüketilmesi e, tabii ki bizim kalp damar sağlığı için çok önemli.
Evet. Peki hocam, size son bir soru daha sormak istiyorum. Ee, bizi hamilelerimiz de, anne adaylarımız da daha doğrusu mutlaka izliyorlardır. Bu gıdaları tüketmenin de yine bebeğin, e, kalp sağlığına etkisi söz konusu mudur?
Tabii anne karnından genetikte başlıyor iş.
Değil mi? Değil mi?
Ben size söylüyorum ya, genetik kodluyor yani.
Evet. Evet.
İleride hangi hastalıklara yakalanacağımız konusunda daha anne karnındayken başlıyor.
Evet.
Genetik araştırmalar artık oraya inmeye başladı.
O yüzden çok önemli. Hı hı.
Tabii ki anne çok sağlıklı beslenirse çocuğa da yol açmış olur.
Hı hı.
Dolayısıyla yani e, bu damarımızın içindeki geçen konuşmamızda bahsettiğim örtü var ya, örtü, endotel diyoruz.
Evet.
Onu bozmamamız lazım yani bizim.
Evet.
Dolayısıyla bu tarz bir beslenme şeyini oturtmamız gerekiyor. Umarım yaparız yani, bilmiyorum. Bakalım ülkemiz için.
<laughs> Alışkanlık haline gelir umarım.
<laughs>
Sağlıklı beslenme, sağlıklı yaşam ve hareketli yaşam diyoruz.
Evet.
Hocam çok teşekkür ediyorum sizlere.
Ben teşekkür ederim.
Yine çok keyifli bir söyleşi gerçekleştirdik.
So- Özet böyle bir sohbet yaptık. Hani çok derinlere giremedik.
Evet.
Herkesin merak ettiği bazı şeyler olabilir. Bizim unuttuğumuz şeyler olabilir. Genel bir böyle bir sohbet tarzında bir şey yaptık.
Evet.
Klasik oldu bizim için de.
Evet, aynen öyle. Evet.
Ben de size teşekkür ederim. Bihter Hanım, sağ olunuz.
Çok sağ olun. Çok sağ olun hocam. Yine de merak ettiğiniz sorular olursa Hakan hocama bizlere sosyal medya aracılığıyla mutlaka ulaşabilirsiniz diyelim. Birlikte Sağlıkla programından bugünlük bu kadar. Yarın tekrar başka bir konu ve konukta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
İyi günler.